Tarihin seyrini değiştiren bir cenaze töreni desem inanır mıydınız? bin dokuz yüz kırk dört yılında Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Münir Ertegün vefat ettiğinde cenazesinin ülkeye dönüşü sıradan bir işlem olmayacaktı. İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyetler Birliği, Türkiye'den toprak ve boğazlar üzerinde hak talep ederek büyük bir baskı kuruyordu. İşte tam bu kritik dönemde A B D Başkanı Truman, Ertegün'ün naaşını sıradan bir gemiyle değil, dönemin en güçlü savaş gemilerinden biri olan U S S Missouri zırhlısıyla gönderme kararı aldı. beş Nisan bin dokuz yüz kırk altıda Missouri'nin İstanbul Boğazı'na demirlemesi sadece bir cenaze nakli değil, aynı zamanda Amerika'nın Türkiye'ye verdiği desteğin ve Sovyetlere boğazlar üzerinden gönderdiği net bir mesajın sembolüydü. Bu olay, Truman Doktrininin ve Türkiye'nin NATO'ya uzanan yolculuğunun ilk adımlarından biri olarak kabul edilir.